Doğru mu? Bana güvenme. Sen ver.
Araç Volkswagen Jetta 1.2 TSI 2012-2013 model. Bu araç yolda giderken 3. 4. ve 2. viteslerde 3000-4000 devir arasında şanzımanın içerisinden çok yüksek bir şekilde uğultu sesi geldiğini söyledi müşterimiz. Aracı kaldırdık, akislerini kontrol ettik. Akisleri değiştirdiğini söylediler. Akislerin değişmesine gerek yok ve değiştirirken ya keçeyi kırdılar ya da gördüğünüz gibi şanzımanın oturduğu yeri, akislerin bağlantılı olduğu yeri görmediler. Bak burası bayağı bir boşluk yapıyor. Bu boşluktan bayağı bir yağ kaçırmış. 3 litre yağ koyduklarını söylediler. Fakat şanzıman yağını boşalttığımızda aracın içerisinde sadece yarım litre şanzıman yağı çıktı. Bu şekilde de bir boşluk var. Burada bu boşluk olmaması gerekiyor. Bu boşluk yüksek bir şekilde ses yaptırır. Şimdi size bu boşluğu neyden yapar, neden ses gelir, arıza belirtileri ve çözümleri nelerdir, size onu göstereceğim. Şanzımanı dağıtacağız hep beraber. Adım adım izleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi akisi söktük. Yine görüyorsunuz bayağı bir ileri geri oynattığımızda boşluk var. Normalde vidası da gevşek değil. Bunun bu şekilde oynamaması lazım. Hiçbir şekilde kıpırdamaması lazım. Çok sağlam bir şekilde, dayanıklı bir şekilde, yani sımsıkı olur. Şimdi şanzımanı söktük, aşağıya aldık, dışarıda bakıyoruz. Hala aynı şekilde bir boşluk var. Bu boşlukta neyden yapıyor? Arıza belirtileri nelerdir? Çözümleri nelerdir? Birazdan şanzımanı dağıttığımızı size göstereceğiz. Şu an şanzımancımızla birlikte şanzımanı masaya aldık. Gördüğünüz gibi size keçenin oturduğu yeri gösteriyorum. Şanzıman vidalarını söktük, içerisindeki vidalarını. Dışındaki vidalarını da söktük. Şimdi etrafını dağıtmaya başlıyoruz. Şanzımanın kapağını ayırdık. Diferansiyel dişlisi ve vites kolu dişlilerini görüyorsunuz. Şimdi diferansiyel dişlisini aldık. Neden bu ses yapıyor? Akislerin oturduğu yerde nasıl bir boşluk yapmış? Size şimdi onu göstereceğim. İyi izleyin. Diferansiyel dişlerine gelen yere bakın. Görüyor musunuz? Şu an diferansiyel dişlisinin oturduğu yerde normal şartlarda akislerin oturduğu yerdir. Ama bayağı bir yıpranmış. Görüyorsunuz bilyalarının dişlerini, perçinlerini. Bunlar bayağı bir kötü duruma gelmiş. Yani bu yıpranmış bayağı. Yağsızlıktan genellikle yapar. Bu arabaya yağ da koyduklarını söylüyorlar. Fakat bu arıza yağ değişiminden önce de yapıyordu, sonra da yapıyordu. Yani bu bayağı bir geçmiş bir zaman öncesinde, evvelinde ya olan bir şey. Şu an şanzıman dişlerini ayıracağız. Ama bütün arıza, bütün mevzu aha bu gördüğünüz bilyalardan dolayı, diferansiyel bilyaları boşluk yapmış. Bak burası tertemiz, hiçbir sorun yok ama burası bayağı bir darbeli. Ama biz hiç riske girmeyeceğiz. Her iki tarafı da değiştireceğiz. Her iki tarafı da orijinali ile sağlam ile değiştireceğiz. Bir daha bir sorun yaşanmaması kaydıyla garantili bir şekilde değiştireceğiz.
Şanzımanın üst tarafını açıyoruz. Diferansiyel bilyelerini söktük. Diferansiyel bilyelerini görüyorsunuz. Diferansiyelin oturduğu yerleri size göstereceğim. Her biri darbe almış. Burayı değiştirip yenisiyle takacağız. Aynı şekilde pimlerini görüyorsunuz. Her bir pimin darbe almış. Bunlar yolda giderken uğultulu yüksek devirlerde ırıltılı bir ses çıkartır. Bütün sebep budur. Şanzıman genel olarak böyle bu şekilde dağıldı. Şanzıman bilyaları bu şekilde dışarıya alındı. Bilyaları değiştireceğiz. Şanzıman dişli bilyalarını, şanzıman karterlerini, şanzıman braketlerini her birini gördüğünüz gibi leş gibi temiz makinamızı alıp makinede detaylı bir şekilde yıkanacak. Makinamız tertemiz bir şekilde şanzımanlarımızı yıkadı. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl parlıyor. Detaylı yıkadı. İlaç ve özel bir sıvısıyla beraber de çok temiz bir şekilde hazır. Dişli üzerindeki bağlı olan bilyaları da bu şekilde. Bunlar da ölmüş. Aşırı derecede ses yapıyor. Bilyalar ötüyor. Hiç riske girme yok. Yenisiyle değiştirilebilir. Tek seferde sökülür. Tek seferde değişsin. Bunlar her biri boşluk yapmış. Dişlerin üzerine geliyor. Yenileri masada. Yenisiyle değiştirilecek. Bunlar ötüyor. Aşırı derecede ses yapar. Diferansiyel bilyalar da bu şekilde yenisiyle değiştirilecek. Temiz bir şekilde toplanacak. Diferansiyel bilyalarını oturttuk. Yenisini taktık. Şanzımanımı toplamaya başlıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir boşluk yok. İlk başta boşluğu duyuyordunuz, sesi duyuyordunuz. Şu an tam sıkı bir şekilde. Şanzıman dört dörtlük toplandı. Aracı toplayıp üstüne atacağız. Temiz bir şekilde en son testlerimizi yapıp aracı müşterimize teslim edeceğiz. Araçtan şu an seyir halindeyiz. Şu an seyir halindeyken tüm testlerimizi yaptık. Uzun yol, kısa yol, soğukken ve sıcakken tüm testlerimizi yaptık. Şu an araçta hiçbir sorun gözükmüyor. İşlemler tamamdır. Bütün arızalar bunlardır. Çözümleri de size videoda gösterdim. Soru ve sorunlarınız varsa yorumlarda belirtiniz. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Saygılar ve hürmetlerimi diliyorum.